Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı
Şu an çekimlerimiz devam ediyor. Hemşerilerimizi gördüğümüz zaman kameramızı doğrultuyoruz. Zaten bizi görenler de bizi niye çekmiyorsun diye söylemde bulunuyorlar. Hemen de oturtturuyorum. İlhami'ydi değil mi abi?
Evet.
İlhami Bey de beni niye çekmiyorsun deyince hemen aldık.
Ya o kadar da değil.
Ve kendisine mikrofonu verdik. Abi mikrofon sende. Sen senelerce tır kullandın. Bu kamera önünde olmak şeyde benzemez yani. <laughs> Tır sürmeye. Evet.
Tır sürmeye benzemiyor maalesef öyle.
Ama benzerlik var yani, böyle hedefe bakıyorsun ya. Burada da öyle bir şey fazla. Şimdi yoldasın abi, buyur.
Tamam.
<laughs>
Beşliği birden çalıştıralım o zaman.
Evet. Şimdi dinliyoruz abi.
Evet. Ben Kuş Ali'nin oğlu İlhami Önder.
Yani Gümüşhacıköy'de Kuş Ali lakaplı İlhami Önder sen misin abi?
Evet. Evet doğrudur.
Sen uluslararası mı çalışıyordun bu tır işte?
Evet uluslararası.
Gitmedin memleket var mı?
Var.
Nereye gitmedin?
Amerika'ya gitmedim.
Niye abi oraya?
Asya, Avrupa
Asya Avrupa'ya gittin, Amerika kıtasına geçemedin.
geçemedik.
Abi Hacıköylü olarak niye böyle yalan bıraktın ya? <laughs>
Vallahi
Peki şöyle söyleyeyim abi. Gittiğin yerlerde Hacıköylü bulmak mümkün mü ya?
mümkün şöyle bir şey.
Bir anın var mı? Bak kamera karşında.
Evet.
Biraz yanaş kameraya. Dımbıcı sen de ses ver oradan. Ama dımbıcı konuşmuyor.
Sene
İcraatlarım var benim diyor. Evet.
86
Evet.
Paris'e 1,5 sene kadar çalıştım.
Bir saniye. Paris, İstanbul. Türkiye nereden?
Fransa Paris.
Ha, Fransa, Paris çalışıyor. Orada. Orada çalışıyor.
İstanbul Paris çalışıyorum.
İstanbul'dan yük alayım Paris'e gidiyor. Evet.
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 Hiçbir Hacıköylü'ye rastlamadım. Biliyorum var Hacıköylü ama ya
Bir yere bir işaret koysan seni bulurlar ya abi.
yani ondan sonra gazete alacağım.
<laughs>
Paris merkezdeyim. Hürriyet mi alayım, Milliyet mi alayım derken bir tanesi dedi ki şu dedi Kuş Ali'nin oğlu dedi. Dedim
Gazete bayinde Paris'te Kuş Ali, o Kuş Ali'nin oğlu olduğun anlaşıldı.
evet.
Nasıl teşhis etti adam seni?
Anlaşıldı. Dur anlatacağım.
Yanındaki de diyor ki sen diyor 13 senedir buradasın. Nereden bileceksin? O da diyor ki vallahi billahi Kuş Ali'nin oğlu bu çocukken cin gibiydi diyor.
<laughs>
Bir sürüsü karpuz satarken bunu izlemeye gidiyordum.
Evet.
Böyle de bir çocuğum olsun istiyordum diyor. Ben de
Biliyor musun bunlar karpuz satıyor.
Senin evet.
Eski kendir pazarı var ya, orada satıyorlardı.
Aa, eski karpuzcu adam, evet.
ondan sonra
Tabii eski karpuzcu. Ondan Mustafa bunlar. Eski karpuzcu bunlar.
dayanamadım döndüm.
Şeyin ortağı, Haşim Karataş'ın babasının İngiliz Kemal'in ilk dükkanını aldıklarında bu ortak.
Dayanamadım döndüm.
Bunlar babası.
Eski yani tezgah, karpuz tezgahları da yaptı. Evet abi, Paris'e gidelim.
Ondan sonra dedim sen nerelisin? Dedi ben de Hacıköylüyüm. Tanımıyorum ben seni dedim. Ben dedi Kabaoz'dan.
Evet. Lan Gaboğuzlu oraya da mı gitmiş ya?
Kim derler sana dedim. Vallahi. Ben dedi, bana dedi Sarı Mustafa derler dedi.
Şeyin, Sakar Ali Mustafa.
He?
Sakar Ali Mustafa.
Sakara'nın Mustafa. Ha şey, bizim komşu Alemcan'ın oğlu.
Boyacı Recep'in abisi var. Yaya.
Ha evet.
Yaya bu.
O adamı da bak 11 senedir gelir giderim Hacıköy'e, bir türlü nasip olmadı karşılaşmak.
Yani buradan gittin iki Hacıköylü Paris'te görüştünüz.
Birisi aynen öyle.
Hacıköy'de görüşemediniz.
Paris'te buldu beni yani. Sonra oturduk kahve içtik. Çetmili Cuma'nın telefonunu aldım. Terzi Cuma'nın.
He, ona çalıştım ben geçen.
Artin, Demirci Artin'in telefonu.
Yani sen şimdi o sarı mıstığı buldun. Hacıköylülerde o kanalda buldun.
Aynen.
Kaç tane buldun ondan sonra?
Ondan sonra Vartiriz Usta'yı buldum. Artin'i buldum. Çok yani bir sürü oradaki Hacıköy'lerin hemen hemen hepsinin yeterli yani.
Yani birine rastlaman yeterli.
Öyle bir anımız oldu yani Paris anımız.
Yani abi yani bu Paris'te de buldun bizim Hacıköylüleri, görüştün ama dağınıktın orada. Buluşunca sen bir grup yapmışsınız orada yani toplu hareket. Artık yani her zaman
Tabii canım ben Almanya'da da mesela okul arkadaşlarım vardı. Ben gittiğim zaman hepsiyle ayrı ayrı telefon görüşmesi yapıyorduk. Çok memnun oluyorlardı.
hasbihal yapıyordu. Evet.
Biz Almanya'da biz birbirinden bulaşamıyoruz. Sen geldiğin zaman haberleşiyoruz, görüşüyoruz.
O zaman şimdi sen emeklisin.
Memnun oluyorlardı yani. Emekliyim.
Bıraktın işi gücü.
İş güç bıraktık.
Ne yapıyorsun şimdi ya?
Peki Ustanın çarkını yapıyor.
Yazları hobi bahçem var. Orada, evet, orada Bursa'ya çocukların, torunların yanına gidiyoruz.
Gümüşhacıköy'de. Kışları
Kışı soğuğu orada geçirip.
İlhami abi 7 kıtayı gezmiş. Yine gelmiş Hacıköy'e. <laughs>
Hacıköy'ün ben sevdalısıyım. Babam rahmetli Adana'dan, Mersin'den, Hatay'dan, sıcaklardan gelirdi. Oğlum şu terazinin kefesiyle bir su getir içeyim derdi. Suyu içerdi, soğuk suyu.
Öyle bir düzen vardı ya.
Evet.
Anlamışsın babası.
Cennet Hacıköy'ün ya altında ya üstünde derdi babam. Nur içinde yatsın.
Evet.
Öyle anılarımız vardı.
Tarihi Kuş Ali olarak bilinen Gümüşhacıköy ilçemizdeki önemli şahsiyetlerden İlhami, oğlu İlhami ile kısa bir görüşme yaptık. Bunu saymayacağız. Bir de Bursa'da yapacağız. Biz bu görüşmemizi birinci yapalım, ikinciyi de orada yaparız diyelim.
Teşekkür ederim.
En son bir bağlama yapalım, kapatalım abi. Formatımız böyle bizim.
Nasıl bağlama?
Ya bir şeyler değil abi.
Bağlamanın telleri kopuk. <laughs> Bağlamanın telleri kopuk.
Bağlamanın telleri kopup çalamıyorum diyor.
Çalamıyorum.
O zaman el sallaya geçelim. Kapatalım.
Kapatalım.
Tahtaya bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum.